Herkese merhabalar. Afet Kılıç Bekliyorum gün 17. Bugün yağmacı seti de geldi. Yağmacı setine bir bakalım. Önceden de mağazada bakalım tabi. Evet. Spectrum Bulldog. Bulldog kullandığım bir silah ama şu anlık ona skin düşünmüyorum. Gerek yok. Valorant Go 1. Spectre kim varmış üstüne bakayım. Aa, Killjoy'cum varmış canım Killjoy. Galeri Phantom boş, çöp. Ve Serma Spectre, bu da çöp. Ne gerek var böyle bir şeye? Yani bir de renkli menkli. Bir de 1775 VP. Neyse. Ve gelelim yağmacı koleksiyonuna. Sen niye bu fiyatasın ya? Bilmiyorum. Şimdi set 2 hafta boyunca mağazada zaten galiba. Şimdi şu anlık durumum pek yok ama param olduğunda büyük ihtimalle zaten alacağım. İnşallah. Ama en çok ben beyazını beğendim. Şey olarak. Çok hoş duruyor. Açılırsa inşallah. Canım benim, açar mısın şu videoyu? Aç la videoyu. Açsana videoyu ya. Ha. Takılma. Çok güzel ya. Ben beyazını çok beğendim. Alırsam şu anlık tek beyazını açmayı düşünüyorum. Zaten fark ettim de siyahla kırmızı hemen hemen aynı yani. Değişen bir şey yok. Bir tek şurası değişiyor galiba. Spectre. Bakalım. Yani beni çok yükseltmedi zaten. Ben seti pek beğenmedim. Odin'le işte bıçak haricinde. Phantom falan yok. Çöp. Yani Yağmacı Ghost beni çok tatmin etmedi. Niye bilmiyorum. Hayal ettiğim gibi olmamış Yağmacı Ghost. Ama Odin çok güzel. Yani Odin'in o mermi dolduruşu falan ben çok aşırı beğendim. Hoş. Şöyle güzel bir spreyimiz var. Kart. Güzel, hoş. Bu Omen galiba değil mi? Ben öyle mi? Yanlış mı biliyorum acaba? Bakayım, uğurluk. Şöyle. Şunu inşallah yani 2 hafta boyunca aldım aldım. Alamadım artık bakacağız çaremize. Neyse. Yeni set yağmacı bu. Alan var mı? Almak isteyen var mı? Yazabilir. Mağazamız da bu şekilde. Gelmedi yine Afet Kılıç. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.